Trenimize hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Alihan.
Suyun yüzeyinde yürüyebilme yeteneği canlılar dünyası için ayırt edici bir özelliktir. Böcekler ve örümcekler gibi küçük canlıların yanı sıra kuş ve sürüngen türleri arasında bu özelliğe sahip olanlar da vardır. Böcekler ve örümcekler gibi çok küçük canlıların yoğunlukları sudan daha büyük olsa da suyun üzerinde yürüyebilmelerinde suyun yüzey geriliminin önemli bir etkisi vardır. Yüzey gerilimi nedeniyle suyun yüzeyi bir trambolin gibi davranarak üzerindeki bu çok küçük canlıları geri itebilir. Ayrıca bu canlıların bacaklarında suyu iten özellikle tüysü yapılar bulunur. Mikro ölçekteki bu yapılar sayesinde suya bastıklarında suyun yüzeyinde bir şekil bozukluğuna neden olur.
The basilisk is called the Jesus Christ lizard because it can walk, <laughs> well, really run on water.
Ancak suya batmazlar.
Peki insanoğlu suyun üstünde yürüyebilir mi? Yaratılışı itibariyle bu pek de mümkün gözükmüyor. Ancak günümüzde yeni keşfedilmeye başlayan bazı maddeler var. Örneğin su ve nişastadan oluşan karışım gibi. Bu maddeye ne kadar sert şekilde kuvvet uygularsak o kadar sert şekilde tepki veriyor. Yani kuvvete karşı sertleşiyor. Bu maddelerin üstünde yürüyebiliyoruz. Tabi ne kadar az kuvvet uygularsak içinden çıkmak için de yardıma ihtiyacımız olabiliyor. Bu maddeler kullanılmaya başlandı bile. Örneğin can yelekleri.
Was a long way from home.
İleride çok farklı alanlarda kullanılacak gibi gözüküyor.
Saturn to have them take one last glance home.
Dünyada keşfedilmeyi bekleyen çok şey var.
From Saturn, the Earth was too faint for Voyager to make out any detail.
Önemli olan hayal etmek, istemek ve farklı düşünmek.
Just a point of light, a lonely pixel, hardly distinguishable from the many other points of light Voyager would see.